Selda'dan Doğal Lezzetler kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Arkadaşlar bugün lokmalık tuzlu kurabiye yapacağız. İnanın pastanelerin bile pastane kurabiyesi diyoruz ama gerçekten pastaneler bile bu şekilde lezzetli yapamıyor. Gerçekten harika oluyor arkadaşlar bu kurabiye. İnşallah denersiniz. Ee, hemen malzemelerimize geçelim. Burada yüz yirmi beş gram e, margarinim var arkadaşlar. Oda ısısında. Soğuk e, buzdolabından çıkarın. on on beş dakika yeterli gelir. Oda ısısında yumuşamış yüz yirmi beş gram margarinim var. Bir çay bardağından bir parmak eksik sıvı yağım var. Çok aşırı dolu olmasın. Bir parmak eksik olsun. Bir çay bardağı sıvı yağımız var. Burada iki tane yumurtamız var arkadaşlar. Beyazını ayırdım üzeri için. İki yumurtamızın sarısını koyacağım hamurumuzun içerisine. Gerçekten harika bir tarif. Bir tatlı kaşığı tuzum var arkadaşlar. iki yemek kaşığı toz şekerim var. Burada e, iki kaşık susamım var. Ben e, bir kaşığını buraya ayırdım. Üzeri için kullanacağım. Burada bir kaşık susam, bir buçuk kaşık çörek otum var arkadaşlar. Yemek kaşığıyla. Açıklama kısmına ben e, ölçülerimi yazıyorum. Oradan da bakabilirsiniz. Bir buçuk yemek kaşığı çörek otu, bir yemek kaşığı susam ayırdım. Hamurumuzun içerisine bir yemek kaşığı susamımı e, yumurta beyazımızla buraya kenara ayırdım arkadaşlar. Burada üç su bardağı unum var. iki yüz milimlik bardakla hemen unumuzu ilave ediyorum. Arkadaşlar e, buraya kadar beni izlediyseniz, kanalıma abone olursanız, videomu beğenirseniz çok sevinirim. Kanalımın bir yerlere gelebilmesi için sizlerden destek bekliyorum. Herkese şimdiden ayrı ayrı teşekkür ediyorum arkadaşlar. Abone olan veya olmayan arkadaşlara. Abone olmak tamamen ücretsiz. Olursanız da olmasanız da teşekkür ediyorum arkadaşlar beni izlediğiniz için.
Arkadaşlar burada iki yemek kaşığı sirkem var. Sirkemi de şimdi koyuyorum. Üzüm sirkesi değil de elma sirkesi kullanırsanız daha iyi olur. iki yemek kaşığı sirkemi de koydum. Tekrar un koyacağım. Gerçekten pastane kurabiyesi diyoruz ama arkadaşlar pastanelerde bu lezzeti gerçekten bulamıyoruz. Benim yıllardır yaptığım bir tarif, asla bayatlamayan lokmalık tuzlu kurabiye. üç su bardağı unumuzun hepsini koyuyoruz arkadaşlar. Güzelce yoğuracağız. Gerçekten kesinlikle pastanelerde bu lezzeti bulamıyoruz arkadaşlar. Evimizde çok da uyguna geliyor. Mecburen her şeyi hesaplamak zorundayız gerçekten. Kavanozlara kaldırın arkadaşlar, yapın. Kavanozlara kaldırın. Her an elinizin altında çayın, kahvaltıda gelen misafirlerinize her an elinizin altında arkadaşlar. Ben bunu bir beş dakika yoğuracağım. Ben bunu bir iki üç dakika yoğurdum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kıvamı harika. Şimdi tezgahımın üzerine alacağım ben bunu. Gerçekten harika arkadaşlar. Görüyorsunuz hamurumuzun güzelliğini, bakın. Pütür pütür. İnanın pişince aynısı olacak arkadaşlar. Gıyır gıyır harika bir lezzet olacak. Şimdi bu şekilde görüyorsunuz hamurumuzun güzelliğini, bakın. Şimdi küçük küçük lokmalık yapacağız arkadaşlar. Burada yumurta beyazımızda susamımız var. Tek lokmalık bu şekilde. Küçük küçük tezgahımızın üzerine alacağız. Sonra tepsimize yerleştireceğiz. Susamını dökeceğiz arkadaşlar. İnanın harika bir tarif. Harika bir lezzet. Her an elinizin altında, kavanozlara kaldırın.
Çayın, kahvenin yanına yakışan meyve suyuyla çocuklarınıza dışarıdan paketli şeyler hiç almanıza gerek yok arkadaşlar. Hem evinizde sürekli bulunan malzeme, hem bereketli hem daha uyguna geliyor. Hepsini eşit bir şekilde bu şekilde tezgahımızın üzerine yapacağız arkadaşlar böyle. Aynı büyüklükte yaparsak pişmesi de bir o kadar kolay olur. Küçük olanlar kurur pişmesi, büyük olanlar hamur kalır eşit yapmazsak. Hepsini eşit bir şekilde iri fındık büyüklüğünde yapalım arkadaşlar. Tepsimize dizerken görüşelim. Görüyorsunuz, harika. Hepsini ben birer lokmalık yaptım bu şekilde. Gördüğünüz gibi. Şimdi tepsime alıyorum. Önce yumurta beyazına, sonra susama. Bu şekilde tepsime diziyorum. Önce yumurta beyazına, sonra susama. Gerçekten bu şekilde pastanelerde bile yok bu lezzette, inanın. Harika bir lezzet. Deneyin, tadını lezzetini göreceksiniz arkadaşlar. O kadar size garanti ediyorum. Evde olan malzemelerle çok da uyguna geliyor. Bu şekilde tepsimize güzelce diziyoruz. İnşallah denersiniz arkadaşlar. Beğenirsiniz. Evde yapmak daha maddi yönden de daha uyguna geliyor arkadaşlar. Hazır aldığınızı bilmiyorsunuz. Ne zaman yapılmış. Şimdi taze taze kendiniz gözünüz görerek evinizdeki malzemelerle gerçekten çok bereketli oluyor. Çok da fazla çıkıyor. Tabii ki evde yapabilen arkadaşlara çoğunun zamanı olmuyor. Ama gerçekten yapınca da çok bereketli oluyor. Kaldırıyorsunuz. İnşallah denersiniz. Bu şekilde arkadaşlar tepsimizi dolduruyoruz.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi lokmalık kurabiyemiz hazır. Bir tepsi, ölçüsü bir tepsi arkadaşlar. E, dilerseniz ölçüyü çoğaltabilirsiniz. Fazla yapıp büyük kavanozlara kaldırırsanız, eviniz kalabalıksa, misafirleriniz kalabalıksa bu ölçü bir tepsilik arkadaşlar. Şimdi e, güzelce susamımızı sürdük, yumurtamızı. E, yüz doksan derece fırına arkadaşlar, önceden ısıtılmış yüz doksan derece fırına kurabiyelerimizi atıyoruz. Güzelce pişinceye kadar, altı kızarıncaya kadar, üzerini çok fazla kızartmıyoruz. Güzelce pişiriyoruz arkadaşlar, fırına atıyoruz. Arkadaşlar lokmalık kurabiyelerimiz fırından çıktı. Görüyorsunuz. Muhteşem bir görüntü. Çok da bereketli. Gerçekten harika arkadaşlar. İnşallah denersiniz, beğenirsiniz. Denemenizi çok isterim arkadaşlar. Gerçekten harika bir görüntü. Lezzeti de bir o kadar, bakın. Gıyır gıyır arkadaşlar, görüyorsunuz. Gerçekten harika, kesinlikle bayatlamayan harika bir kurabiye. İnşallah denersiniz arkadaşlar. Şiddetle denemenizi tavsiye ediyorum. Arkadaşlar kanalıma abone olursanız, videomu beğenirseniz çok sevinirim. Sizlerden destek bekliyorum. Herkese şimdiden ayrı ayrı teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Herkese afiyet olsun.